Tablomu duvara astım. Şimdi biraz dışarı çıkayım. Bu da ne böyle? Çöpler döküldü üzerime. Yüzerek gidebilir miyim acaba? Aa, daha varmamışım kapıya. Biraz daha yüzeyim bari.
Karıcığım, biz de gidelim mi?
Ailecek ulaşınca kapıya çöpler attı bizi dışarıya.
Hey, evi temizleyelim mi?
Delirdin mi? Ne temizliği? Domuz kardeş, merhaba. Evimizi değiştirir misin acaba? İşte pis evimiz gitti ve yepyeni bir ev geldi.
Odam aynı eskisi gibi. Ya bu çöpler nereden geldi? Aa, yavru aslan geldi. O kesin çözer bu işi. Yardım et bana lütfen.
O işi bana bırak sen. Robotum tarar tüm çöpleri ve cezalandırır çöpün sahibini.
Küçük domuz çöp attı. Hemen onu yerden almalı.
Ben de suçluymuşum demek ki. Anladım şimdi kabahatimi. Hadi toplayın çöpleri. Yoksa robot cezalandırır sizi.
Popom biraz acıdı ama tüm çöpler toplandı sonunda. Ne terlemişim be. Eyvah, çöpüm düşüyor yere. Son anda tuttum. Popo darbesinden kurtuldum.
<laughs> Şapşal baba. Of, yere düştüm ya.
Anne aslan bezi çevirince bebekler başladı gülmeye. Gel buraya bakalım, senin karnını doyuralım. Beşiğe girin bakalım hadi.
Çok özledim ben annemi. Hadi gidip onu bulalım. Önce beşikten dışarı çıkalım.
Bebekler beşikten fırladılar. Emekleyerek yarışmaya başladılar.
Hey, şu burna baksana. Sen benim annem misin acaba?
No, no, no.
Of, bulamadım annemi ya. Bir fikir geldi aklıma.
Domuz annesine benzeyince bebeğin başladı yüzü gülmeye. Bebekler kayıplara karıştı. Dedektif bey, bulun onları. İzleri takip edince anneler kavuştu bebeklerine.
Ben diğer anne istiyorum. Ondan hiç ayrılmak istemiyorum.
Hadi elbiseni değiştir de eve gidelim birlikte.
Her yerim çamur oldu ya.
Kamyoncu abi baksana. Yol verir misin bana? Çamur oldu üstüm başım. Eyvah, direğe çarpacağım.
Hey, ne oluyor burada? Kaza mı yaptın yoksa?
Aa, balon mu var orada? Bir fikir geldi aklıma. Onları arabama tıkıştırayım. Sonra da içlerine hava basayım.
Hey, şişirmesene balonları. <laughs> Daha da bozdun arabanı.
Bu duman ne ya? Neyse, portakal sokalım buraya.
Tekerimin havası azaldı. Ona biraz hava pompalamalı.
Hey, şuna baksanıza. Tamir etti arabayı anında. Şu hortumu sokalım şuraya. Hadi düzelt benim arabamı da. Of, arabam niye patladı? Aa, bir fotoğraf standı. Aklıma bir fikir geldi. Bakın ne yapacağım şimdi. Önce kartonu keselim. Sonra da güzelce renklendirelim. Nasıl? Arabamı beğendin mi? Çok havalı değil mi? Eyvah! Rüzgar sertleşiyor ve beni de peşine sürüklüyor. Aa, şuna baksana. Paris'e uçmuşum galiba.
Hey, ne oluyor orada? Orkiler nereye gidiyor acaba? Neyse, ben odama döneyim. Bilgisayarımda vakit geçireyim. Hey, Orki görüntülü arıyor. Şu an denizde sörf yapıyor. Şimdi de şezlongta uzanıyor. Şu içecek leziz görünüyor. Benim de canım deniz çekti. Valizimi hazırlayayım en iyisi. Evet, her şeyi aldım galiba. Hey, denize gidelim mi baba?
Olmaz, işlerimi bitirmeliyim.
Tüh, bir de annemi deneyeyim. Anne, hadi denize gidelim. Olmaz tatlım, evi temizlemeliyim. Aslan maalesef denize gidemedi. Zaman geçti, geldi akşam vakti. Aklıma bir fikir geldi. Suyla doldurayım şu küveti. Bitkiyi şuraya yerleştireyim. Biraz da balon şişireyim. İşte benim küvetli denizim. Şurada biraz kestireyim. Yavru aslan uyuyakaldı. Su boşalıp banyoya taştı. Su yükseldikçe yükseldi. Annesinin odasına bile girdi.
Hey, neler oluyor? Hemen suyu boşaltmam gerekiyor. Şu tıpayı çekeyim ki tüm suyu emsin içeri. Seni hergele seni. Hadi kurula şimdi her yere.
Of, annemler denize gitmiş ya.
Şunların renklerine baksanıza. Bu içecekler harika. Eyvah, devrilecekler galiba.
Orki, ne yaptın ya?
Boş ver şimdi onu. Hemen açmalıyım kutuyu. Hey, bu ne böyle? İçecek yok bunların içinde. Kazıklandım galiba.
Şapşal seni. Düş arkama. İçecek yok bu kutuda. Ama içecek yapabilirsin bununla. Makinenin kapağını açalım. Meyveleri koyup çalıştıralım. Bak işte kutudaki gibi. Nasıl? Beğendin mi şimdi?
Hemen onu içmeliyim. Eyvah, galiba dökeceğim. Aslan abi, kusura bakma. Yüzünü silebilirsin bununla. Hey kızlar, merhaba. İçecek ister misiniz acaba? Şu tişört harika. Satar mısın onu bana?
Çok yakıştı sana bence. Ben de istiyorum, ben de. Aslan abi merhaba. Yüzünü koy bakalım şuraya. Şimdi güzel yüzünü taratalım ve onu tişörtlere basalım. Bu tişörtler çok moda. Geliyor herkes satın almaya. İşte bir tişört daha. Eyvah, mürekkep bitti galiba.
Hey ufaklık, merak etme. Meyve suyumuz hala bizimle. Tüm kartuşlar doldu bile. Devam edebiliriz üretime. Paralar doluyor kasamıza.
Yeşil boya lazım bana.
Karpuz kabukları makineye. Yeşil boya lazım bize.
Aslan abi teşekkür ederim. Şimdi boyamayı bitirebilirim.
Duvarları boyayalım güzelce. Pis sinek, gitsene.
Boya aşağı yuvarlandı. Şanssız fare yeşile boyandı. Onu görünce insanlar dalga geçmeye başladılar.
Demek bana gülüyorsunuz. Şimdi gününüzü görürsünüz. Tüm renklerinizi alacağım. Sizi duygusuz bırakacağım. Hepsini aldım işte. Hadi gülsenize bana yine. Ne oluyor ya böyle? Duygu kalmadı kimsede. Minik aslan gel buraya. Seni de vuracağım silahımla. Aman neyse, biraz dinleneyim kalemde. Tüm duyguları kurtarmalıyım. Önce silahını almalıyım. Bu silah duyguları topluyor. Hepsini haznesinde biriktiriyor. Yeterince duygu toplandı. Şimdi saldırı zamanı. Yeter bu kadar güldün. Biraz da gözyaşın dökülsün. Fare sorunu halloldu. Kendisi gözyaşlarına boğuldu. Şimdi ayarlayalım silahı. Herkese geri verelim duygularını.
Hadi çalışmaya başlayalım. Şurayı güzelce bir kazalım.
Baba, baba müsait misin? Balonumuzu şişirir misin?
Balon hava kaçırınca baba ciğer başladı uçmaya.
İmdat! Yardım edin bana! Oh, balon söndü sonunda.
Babacığım, hasta gibisin. Bir doktora görünmelisin. İşte doktor geldi. Seni muayene edecek şimdi. Baba çok kötü öksürüyor.
İçini kontrol etmemiz gerekiyor. Hey, şunlara baksana. Bir sürü mikrop var burada. Öksür bakalım şuraya. Sonra gideyim laboratuvara.
Önce vuralım mikroplara. Sonra köpürtelim biraz da. Bunlar işe yaramadı. Acaba sprey işe yarar mı? İşe yaramadı galiba. Mikroplar hala orada.
Gözlüğüme bak doktor abi. Havalı olmuşum değil mi?
Güneş mikroplara yansıyınca başladılar birden yok olmaya. Ciğer Bey, lütfen gelin. Şuraya yatıp biraz güneşlenin. İşte mikroplar temizlendi. Kıpkırmızısınız eskisi gibi.
Hey, bırakın peşimi. Vermeyeceğim size patateslerimi. Oh be, çok lezzetli. Çalışmayı sürdürebilirim şimdi. Patates kızartması istiyorsanız patatesinizi kendiniz toplamalısınız.
Toprak kazma vakti. Ee, burası kazılmıyor ki.
Hadi atla makinama. Aşağıdan ulaşacağız tarlaya. Önce matkabımızı açalım. Sonra kazmaya başlayalım.
Hey, patateslere baksana. Vurayım da düşsünler kasaya. Çok iyi iş çıkardık. Kasayı doldurup taşırdık.
Aferin çocuklar, çok iyi. Şimdi dilimleyin patatesleri.
Kim uğraşacak ya bununla? Kolayını bulurum ben mutlaka. Hadi yolla patatesi. İşte kolayca dilimlendi.
Hepsini sırayla fırlatalım.
Ben de dilimleri toplayayım.
Patatesler bitti galiba. Çok eğleniyordum ben ama. Diğer sebzeleri de dilimleyelim. Rengarenk dilimler elde edelim.
Orki, bu kadarı yeterli. Hadi kızartalım hepsini. Şimdi de dolduralım paketleri. Orki, göster tuzlama tekniğini. Sonunda işimiz bitti. Şimdi yiyebiliriz hepsini.
Bu kızartmalar bir harika.
Bana da verir misiniz acaba?
Rüyanda görürsün anca. Heykelin göbeğini okşayalım. Mumyanın hazinesini bulalım. Uçalım sarı piramide. İçi altın dolu bence. Mumya uyuyor huzurla. Değerli taşlar nerede acaba? Sessizce geçtim yanından. Hazineyi alıp kaçayım buradan. Kilidi kırdım ama. Mumyayı uyandırdım galiba. Kaçayım merdivenden yukarı. Ay yeter ya. Ayaklarım ağrıdı. Sanırım artık durmalıyım. Çünkü tepeye ulaştım.
Sonunda seni yakaladım.
Öyle mi dersin? Hadi ben kaçtım.
Sanırım artık gidebilirim. Çünkü şifreyi ele geçirdim.
Yavru aslan yakalandı.
Şimdi yedin işte ayvayı.
Robottan kurtulmalıyım. Bari şu düğmeye basayım. Baksanıza şu işe. En tepeye döndüm yine. O zaman büyü kullanayım ve buradan kurtulayım. Dışarı çıktım sonunda. Bitti bir macera daha.